Doğu Akdeniz bölgesinde yaşayan Mısır, Fenike ve İbrani medeniyetlerini tanıyalım. Mısır medeniyetiyle başlayalım. Mısır, etrafı çöller ve denizlerle kapalı bir bölge olduğu için çevre toplumların etkisinde kalmamış, bu nedenle tarih öncesi dönemleri sırasıyla yaşamıştır. İlk çağdan itibaren diğer toplumlarla kültürel ve siyasi ilişkileri artmıştır. Önceleri Nom denilen şehir devletleri şeklinde yönetilmiştir. Zamanla merkezi krallık kurulmuş, Firavun adı verilen krallar yönetimde etkili olmuştur. Firavunlar tanrı kral özelliği gösterirler. Bu nedenle hukuk sistemi yazılı değil sözlü olarak gelişmiştir. Değişik hanedanlar yönetime Mısır'da hakim olmuştur. Çok tanrılı din anlayışının yanı sıra ahiret inancı vardır. Bu nedenle mumyacılık ve anıt mezar yani piramit yapımı gelişmiştir. Keops, Kefren önemli piramitlerdir. Bilimlerin gelişiminde mumyacılık ve Nil Nehri etkilidir. Mumyacılık sayesinde tıp, eczacılık, kimya bilimleri gelişmiştir. Nil havzasında elde edilen ürünlerin vergilerinin tespiti matematiğin, nehir taştığında bozulan sınırların tespiti geometrinin, Nil'in ne zaman taşıp çekileceğinin incelenmesi ise astronominin gelişmesini sağlamıştır. Milattan önce 1280'de Hititlerle yaptıkları ve Suriye'yi paylaştıkları Kadeş Anlaşması bilinen ilk dostluk ve ittifak, aynı zamanda ilk yazılı anlaşmadır. Mısırlılar hieroglif yani resim yazısını kullanmışlardır. Papirüs denilen Nil Nehri kıyısında yetişen bir bitkinin liflerinden oluşan yazı malzemesine yazılarını yazdılar. Ayrıca güneş yılı esaslı takvimi oluşturmuşlardır. Bu takvim günümüzde kullandığımız miladi takvimdir ve gelişimini Romalılar sağlar. Bir başka Doğu Akdeniz medeniyeti Fenikelilerdir. Kuruldukları bölge Lübnan ve çevresidir. Şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Yaşadıkları bölgede tarım arazileri az olduğu için deniz ticaretinde gelişip koloniler kurmuşlardır. Sadece ekonomik amaçlarla gittikleri kolonilerini uzun süre elde tutamamışlardır. Alfabeyi yani harf yazısını ilk kez Fenikeliler oluşturmuştur. Bu yazıyı İyon ve Yunanlılar geliştirmiş, Romalılar son halini vererek Latin alfabesine dönüştürmüştür. Ayrıca cam ve boyayı ilk üreten toplumdur.
İbraniler ise dünyadaki ilk tek tanrılı din olan Musevilik dinine inandılar. Bu din milli bir din olduğu için milli benliklerini kaybetmediler. Önce Babiller, daha sonra da Romalılar tarafından sürgün edildiler ve uzun yıllar farklı ülkelerde yaşadılar. 1948'de İsrail Devleti'ni kurarak yeniden bölgede etkili hale geldiler.